Nerede yaşıyorsun?
İstanbul sen?
Ben de İstanbul.
Ne güzel.
Neresi?
Bahçeli evlerde fotomodellik yapıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Büyük beden modeli.
<laughs>
Komik olan ne? Çok eğlenceli.
Sen mi yapıyorsun fotomodellik?
Evet.
Hadi lan hadi. Senden bir şey olmaz. Hadi hayır.
Allah Allah.
Ha, hiçbir şey olmaz senden. Yap bakayım bir model pozu ver bakayım şu an anlarım ben.
Şu an işimde değilim. Bunu yapmak zorunda olduğumu düşünmüyorum.
Tamam bir poz ver yani bir pozunu merak ettim. Versene poz.
Kendimi inandırmak zorunda olduğumu düşünmüyorum size.
Tamam bakışlarınla ver pozunu bakışlarınla.
Merak eden profilime girip bakar fotomodel miyim değil miyim?
Tamam niye burada yapmaya çekiniyorsun? Özgüvenin yetmiyor mu?
Yo, gayet de özgüvenim var. İşimi iş yerinde yapıyorum. Şu an işim bu değil buradaki.
Tamam yap o zaman şu an görelim. Yap görelim şu an.
<laughs> Ya neden yapayım?
İşte utanıyorsun şu an. Görebilir misin?
Mesela böyle. Böyle, böyle, böyle.
Bir daha versene poz. <laughs> Bir daha ver bir daha. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu adamı bu gülüşü yüzünden izliyorsanız gayet haklısınız yani.
Buna bak ya. Böyle poz mu olur abi? Şaka gibi abi. Böyle bir poz olamaz ya. <laughs> Icardi misin lan sen? Bu ne abi? Böyle poz mu olur?